Patatesin besin değerleri pişirme şekline ve hazırlanma biçimine göre değişir. Kabuğundan lif, potasyum, magnezyum, çinko ve demir içerir. Sindirimi kolaydır. Karbonhidrat oranı yüksek olan patates, çocukların rahatlıkla tüketebileceği bir besindir. Kan basıncını dengede tutmak için düşük sodyum alımı ve potasyum gereklidir. Patates kan basıncını düşürerek sağlığa katkıda bulunur. Folat, kanser hücresi oluşumunu engeller. Patateste bulunan C vitamini ve kersetin, antioksidan görevi görerek serbest radikallerle savaşır. Patatesin besin değerleri pişirme şekline ve hazırlanma biçimine göre değişir. Kabuğundan lif, potasyum, magnezyum, çinko ve demir içerir. Sindirimi kolaydır. Karbonhidrat oranı yüksek olan patates, çocukların rahatlıkla tüketebileceği bir besindir. Kan basıncını dengede tutmak için düşük sodyum alımı ve potasyum gereklidir. Patates kan basıncını düşürerek sağlığa katkıda bulunur. Folat, kanser hücresi oluşumunu engeller. Patateste bulunan C vitamini ve kersetin, antioksidan görevi görerek serbest radikallerle savaşır.